Hepinize merhaba arkadaşlar.
Oğlum videoyu kapamayı falan bırak da gelin hadi uyuyak ya, vallahi yoruldum.
Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Minecraft'ımızın Survival'ımızın ikinci bölümüne devam ediyoruz. Bugün yanında Burak var. Burak hoş geldin.
Hoş bulduk.
Efe sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu şey pasiflorun ganimeti taşlar falan filan. Odunumsu işte odunlar falanlar filanlar arkadaşlar. Şöyle taklaya gelenler dedim de arkadaşlar yani şeyler diyorum. Canlılar. Yani canlıların öldürdüğü.
Demir, odundur filan.
Şimdi şuraya da saman.
Bir şey diyeceğim, hadi uyuyalım artık, gece oldu ya. Kaç tane creeper patlattık köyde, hadi. Hayır şu an yatamazsın, yakında canavarlar var. Yatağımı alıyorum. Yeni evimden eski evime doğru yürüyüşe çıkıyorum.
Tamam.
Neyse doğru değil. Ben çıkamıyorum.
Şimdi bize merdiven lazım Burak. Merdiven yap öküz gibi.
Şu an merdiven yapamam, zemin yapıyorum.
Bir FPS geldi. Çekelim. Hadi gelin uyuyalım.
Ya oğlum oraya koyma yatak.
Oğlum bir uyuyalım da kaç tane creeper patladı ya.
Tamam gel şuraya koy. Zemin yaptığım yere koy.
Bekleyin ben merdiven yapacağım üst kata ben.
Utku sen. Gelin ben buraya bir... Hadi gel.
Arkadaşlar ben ne diyeyim işte bunlarla uğraşıyorum.
Ay şarjım bitiyor. O yüzden şunu yapmam gerekiyor. Kamerayı çevireceğim. Şarjda. Hadi. O bana vurdu. Ben gidiyorum.
Ananı satayım. Ne oldu lan demin oyuna?
Ya 5 dakika uyusak çok iyi olur be, hadi.
Gelmiyor ki sen yanımıza da bile değilsin.
Ya yattım şu anda.
Sen çok ayrı dünyalardasın ha Efe. Bak böyle iyi olmuyor.
Merak dünyadan uzak.
Uyuyun uyuyun. Uyuyun ya.
Burak uyu ya sokacağım ha.
Sabah olsun. Bir tane tahta baltam var, onunla geçiniyorum. Kazmam, kılıç, hiçbir şeyim yok ya. Hadi.
Bekle oğlum şu zemini bitirelim. Utku sen de yardıma gel bitirelim.
Uyu abim hadi uyu ya.
Hak et ya, hadi.
Tamam. Uyumuyor, başlangıç noktası ayarlandı diyor.
Ay sikeceğim Burak.
Oğlum sabah olmuş, sabah sabah.
Sabah oldu zaten ya. Ona kullanıyorum.
Oğlum sana o kadar uyu dedik ki sabah olmuş ya.
Sabah akşamdan beri, geceden beri uyu diyoruz. Ananı sikeyim örümcekler.
Bak bir gece söyleniyorsun ya.
Evinizin amına koyayım sizin ben.
Yürü.
Ya ne vuruyor?
Lan Efe sen de gelsin oğlum, ayrı oynama ya.
Beni öldürüyor şu an Burak ama Burak
Sokacağım ha.
Bana tahta verir misin?
içeri gelse vuruyor.
Tahta varsa şuradan tahta alacağım.
Azal ibne azal. Az siktim belasını ya.
Oğlum bitince zaten geri vereceğim.
Ben burada yokum Burak.
Ne yaptım ben ya?
<laughs> Burak.
Yüksel Efe sen de şu zemini yapsana. Yüksel Efe git odun topla. Bak bu beyaz odunlardan topla.
Yemin ederim bir şey almadım.
Efe yapma, elleme buraya Efe.
Hiçbir şey
Elleme lan. Git lan.
almadım. Baktım.
Ya hiçbir şey yaptığınız yok ya.
Ya bak niye Burak bıraktınız? Kapıda da creeper var. Ha mis. Ya Allah aşkına vallahi üşenmesem şu creeper'ın kafasını öldüreceğim yani.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir oyunu ben oynuyorum işte, Burak'la ben.
Tamam.
Blok daha yüksek mi yapsaydım ben ya?
Yüksel Efe gel bana taş ver.
Taşım yok.
Öf öf, bu evi ne bitireceğim böyle arkadaşlar. Çok uzun sürüyor bu ya. Anasını satayım. Arkadaşlar bekleyin, ben bir odun kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şunu yapalım da bitsin vallahi ya. Ben bir maden yapalım arkadaşlar. Sikeceğim, iki de buraya koyuyorum ya.
Burak bir şey diyeceğim.
Ne?
Burası ikimizin odası mı senin odan mı?
İkimizin odası.
Az önce öyle demiyordun ama.
Tamam, iki de bunu buraya koyuyorum ya.
Ben gizli çok güzel bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım.
Ah! Kapkaranlık oldu anasını sikeyim ya. Of.
<gasps> Vay vay vay. Vay. Davay davay davay. Ay ay ay.
Hadi arkadaşlar madene gidelim.
Tamam.
Bunlar ne ya? Tamam şuradan.
Dur internetten bir şeye bakayım. Ben bir bakıp geleyim ben.
Arkadaşlar bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayınız. Ben size bunu hatırlatmıyorum ama zaten izleyen olmadığından yani sıkıntı yok.
Aga be.
Ah YouTube be, ah YouTube be.
Hani yapılmıyordu lan? Okçu makinesi yapılıyormuş crafting'de.
Bir sike yaramıyor ki ama.
Yaramıyor mu?
Evet.
Ben şimdi nasıl bir şey istersen göreceğim. Şimdi odun bulmam gerekiyor. Çakıl taşı bulmam. Bir sürü şey yapmam gerekiyor. Yaparız.
Ya oğlum bak amitlik yapma. Bak onunla salak salak uğraşacağına bize biraz yardım et. Ben sana bunu diyorum. Anladın?
Burak. Burak.
Aa kömür.
Ne?
Bu evi de yakacağım mı lan? Bu evi de yakacağım mı?
Hayır.
Lan Burak geçen sefer buradaki evi sen yaktın değil mi lan? Doğru söyleyeyim lan.
Evet ben yaptım.
Senin amına koyayım Burak var ya.
Of.
Neden böyle bir kaşarlık yaptın Burak?
Ses. Boş ver.
Manzaraya bak be.
Şimdi
Manzara manzara.
çok güzel. Heh. Aa zombi sesi var.
Heh, Efe şunları oku. Efe şunları oku.
Ya ne yazdın Allah aşkına? Buradan o sana. Efe de doğru.
Ananı sikeyim.
Bak, bak. Bak şu üsttekileri de oku.
Ya vallahi gidin ya. Ya vallahi gidin ya. Çocuk muhabbeti istiyorum ya vallahi ya.
Burak yardım etsene abim bana.
Geleceğim bir saniye.
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Arkadaşlar video devam ediyoruz. Böyle bir yerde çıktık. Hiçbir yok ya. Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim abi.
Hayır. Aşağıda ganimet var Utku.
Gel Burak.
Ganimetler aşağı dökülüyor. Lan lan lan. Utku ben yanlış yere atladım.
Amit Burak ya.
Ben senin diğer tarafına atladım. Oğlum ben orası da oraya açılıyor sandım.
Zaten aynı yer. Ya. Ne yapacağız biz ya?
Ya manyak canım az canım.
Dümdüz gidelim şöyle ya. Çıkarsa işte. Arkadaşlar bu arada siz video beğendiyseniz yine like abone olmayı unutmayınız. Aşağıya bıraktığım Discord linkine de gelmeyi unutmayınız. Arkadaşlar çok yoruluyoruz. Valla. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Şimdi arkadaşlar
Saatlerdir arkadaşlar yemin et bak. Yemin ediyoruz ki arkadaşlar 2 saattir video çekiyoruz. 2 saattir.
ve arkadaşlar 2 tane sunucu kurduk. 2 sunucu da dert oldu. Modlu server kurduk. İşte bazı kişiler yüzünden olmadı. Yani arkadaşlar çok bozuk. Sabah kaçı 2'den beri uğraşıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle ki 3 saat olmuş arkadaşlar. Bakın 3 saat. Biz 3 saattir bak. 8'de başladık arkadaşlar. 8, 9, 10, 11. 3 saattir arkadaşlar biz video çekmeye çalışıyoruz. 3.
Ve arkadaşlar daha ikinci bölümündeyiz. Size yemin ederim ki arkadaşlar 3 saattir salak salak uğraşıyoruz. 3 saattir.
Dur bir saniye. Utku biz aramaya başlayalı kaç saat olmuş?
Bakalım. Gözükmüyor lan.
Evet gözükmüyor.
Laf edeceğinizi biliyorum ama köydeki yeni evime isteyen gelsin baksın.
Ay sikeceğim ya.
Ne
Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Hemen geleceğim. Neyse arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Yukarılarda da bir sesler geliyor ama lav sesleri. Neyse arkadaşlar biz videoyu burada bitiriyoruz. Yine son durum böyle. Pek bir şey olmadı. Neyse arkadaşlar o zaman hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.